Bitcoin Prensi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda adını son dönem sıkça duyduğumuz Floki Coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Son dönem inanılmaz bir artış gerçekleştirdi. Şahsen ben daha yeni almama rağmen üç x bir kazanç getirdi. Bu coin'in projesi nasıldır? Neden bu kadar bir artış sağlıyor? Bunların hepsinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu coin'in arkadaşlar Elon Musk'ın tweet'i mevcut. Yani burada diyor ki yeni Shiba köpeğimin adı olacak diyor arkadaşlar. Ve gene e, gene Floki ile alakalı burada da bir tweetini görüyorsunuz. Arkadaşlar aslında her şey tweetle de ilgili değil. Daha da e, fazlası var. Çünkü şöyle ki Elon Musk'ın e, Tesla ve SpaceX şirketlerinin yönetim kurulunda yer alan e, kardeşiyle de ortaklık yapıyor arkadaşlar Floki. O yüzden böyle bir bağlantı mevcut. E, bu tweetlerde o yüzden boş yere değil arkadaşlar. Gene tabii ki tweet sonrasında da e, yükselişler de e, meydana geliyor. Floki arkadaşlar aslında bir topluluk coin'i ancak e, gerçekleştirmiş oldukları e, önemli projeler mevcut. Yani bir topluluk coin'i olmanın üzerine çıkmış bir e, coin arkadaşlar. Peki proje olarak neler yapıyorlar? Mesela buradan da e, inceleyebiliyoruz. Mesela burada Shopping nokta i o ile alakalı yapmış oldukları partner ilişkisinden bahsediyor mesela. Bu zaten üç gün önce gerçekleştirilmiş. Bu site üzerinden Floki jetonlarıyla Amazon, eBay, Walmart, Home Depot gibi yerlerden e, satın alma işlemi gerçekleştirebileceğini e, burada göstermişler bizlere. Bakalım başka neler varmış. Şuradan bir geri gelelim. Burada da önemli bir bilgi mevcut arkadaşlar. Elon Musk'ın Shiba Inu'sunun Floki olarak adlandırılacağını söylediği bir tweetten ilham alan bir hareket belirticisidir diyor. Aslında Shiba Inu'sunu satın aldı ve Floki olarak adlandırıldığını tweetledi diyor. Yani yeni Doge'nin Floki olduğunu burada bizde anlatmış arkadaşlar. Burada gene yapılan bir anlaşmadan bahsedilmiş. Floki'nin N F T Gaming Metaverse Valhalla üzerinde kripto ile bir anlaşma gerçekleştirdiğini söylüyor arkadaşlar. Şu alta bakalım hemen. Güney Kore'nin önde gelen büyüme hızlandırıcısı I C O Pantera ile stratejik ortaklık kurduğunu gösteriyor. Evet, asıl önemli kısma geldik şimdi arkadaşlar. Floki Inu ee, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Elon Musk'ın kardeşi arkadaşlar.
Yani Kimbal Musk, Elon Musk'ın arkadaşı, yani kardeşi. Burada bir e, proje gerçekleştirilmiş. Yani projenin adı da Milyon Bahçeler Hareketi arkadaşlar. Burada işte e, bu hareket diyor daha umutlu, e, daha mutlu ve sağlıklı bir dünyaya ilham vermek için birlikte çalışılacak diyor ilk hareket diyor. E, gördüğünüz gibi Elon Musk'ın e, kardeşi arkadaşlar. Tabii Floki Coin'i nerelerden satın alabilirsiniz? Öncelikle mesela Gate nokta i o borsasından e, satın alabilirsiniz. Açıklama kısmında Gate nokta i o yüzde yirmi komisyon indirimli linki mevcut. Oradan e, giriş yapıp e, bu coin'den satın alabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde gene e, Gate nokta i o haricinde de M X C borsasında da mevcut. Gene bunu da e, video altına linkini atacağım arkadaşlar. Oradan da M X C borsasından da satın alabilirsiniz. Gene PancakeSwap'ta da e, mevcut. Oradan da satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şuradan da e, grafiğine baktığımızda da e, çok kısa sürede büyük bir artış gerçekleştirdiğini e, görüyoruz. Ekim ayının yirmi yedisinde e, var olduğu değeri ve şu anda. Hatta şu siteden bakacak olursak arkadaşlar, mesela son bir ayda arkadaşlar yüzde yetmiş beşlik bir artış sergilemiş. Son üç ayda yüzde bin yedi yüz otuz birlik bir artış sergilemiş arkadaşlar. E, grafik kısmı da bu şekilde. Onun haricinde e, mesela Hollanda'da Floki ile alakalı reklamların asıldığını görüyoruz. Birçok dünyada da e, bu tarzdan e, reklamlar e, birçok yerde sergileniyor arkadaşlar. Şimdi internet sitesinden de şöyle bir inceleyecek olursak şu şekilde bir e, aşağı inelim. Yapılan sponsorluklar, anlaşmalar e, burada gösterilmiş arkadaşlar. CoinMarketCap, For, Forbes, Yahoo Finance, Forbes, bunlar mevcut. Gene burada iki yüz doksan bin holders, yani yatırımcısının olduğu gösterilmiş. Gene Floki ile alakalı yüz altmış bin adet e, paylaşım yapıldığı gösterilmiş. Burada da arkadaşlar mesela e, şimdiye kadar şu miktarda bir e, yakım gerçekleştirdiğini söylüyor Ethereum bazında. Yine B S C bazında da, bazında da şu miktarda bir sa-, e, yakım gerçekleştirildiğini gösteriyor. Yani ara ara arkadaşlar Floki yakım işlemi gerçekleştiriyor. E, bu yakım işleminin gerçekleştirilmesi demek e, coin'in değerinin artma ihtimalini olduğunu gösteriyor. Yani kesin yüzde yüz diyemeyiz ama eğer ki bir e, coin'in projesi sağlamsa ve yakım işlemi gerçekleştiriyorsa değerin artması muhtemeldir arkadaşlar. Ki zaten e, değerinin önemli ölçekte arttığını da zaman içerisinde görmüş olduk.
Burası da Twitter sayfaları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş bin takipçisi mevcut. Gerçekten de iyi bir rakam. Telegram gruplarına da buradan e, giriş işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da gene e, Floki ile alakalı gerçekleşen e, haberlerden de bilgi sahibi olabilirsiniz. Önemli gördüğüm noktaları anlattım sizlere arkadaşlar. Sizler de tabii ki kendi e, araştırmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu projeye şahsen e, güveniyorum. Aldım, e, yaklaşık birkaç hafta oluyor bu coin'den alalı. üç x'lik bir e, kazanç elde ettim. Güzel gidiyor şu anlık. Elon Musk'ın kendisinin ve kardeşinin e, bu projeyle ilgili desteklerinin olması tabii ki de önemli. Bu tarzdan e, kaliteli olarak gördüğüm projelerin tanıtımlarını yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu tarzdan e, videoların gelmesini istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Yani e, videoma beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gene kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Video altındaki zile basarsanız videolarımdan anlık haberdar olabilirsiniz. Gene sorularınız varsa da video altındaki yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.